Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi kuşum Pamuk orada. Şimdi elimi uzatarak pamuğu parmağımın üstüne konduğu için parmağımın üstüne alacağım. Hadi yapalım. Şunu yapalım. Yapalım. Ay, kamerayı düzgün tutamıyorum ki. Pamuk gözükmüyor arkadaşlar şu an. İşte bekleyin bir saniye. Pamuk böyle durduğu için yapamıyorum. Ya Pamuk. Yakalayamıyorum. Bayasını gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı siz beklediğim için özür dilerim. Ve yakaladım. Pamuk bak.
Bayağı gözüküyor.
Korkunca iniyor tabii. Yani onda hakkı doğal hakkı inmek. Hep duracak diye zorluk yapmıyorum. Ama az önce çok uzun duruyordu. Öttü arkadaşlar. Gene böyle arkadaşlar. Yani Pamuk artık akıllı bir çocuk. Pamuk arkadaşlar ilk bize geldiğinde yani böyle yani biz yani şöyle yapsak şöyle tutamaz. Şöyle böyle çırpınırdı, hiç elimize gelmezdi. Sonra Pamuk yani böyle şu şekilde bir şekilde parmaklarımızı ısırırdı yani. Yani bugün, bugün yani önceki günler öyleydi. Parmağımızı ısırdık, parmağımızı ısırıyordu. Yani hemen çok kaçmıyordu. Arkadaşlar kötü bir şey. Pamuk, pamuk elime
Sıçtı.
kakasını yaptı.
Böyle bir kere de yaptım.
Tamam arkadaşlar, bir şey olmaz. Tamam işte. Şimdiki hali zaten siz de görüyorsunuz. Hemen elime geliyor.
Ya ya ya.
Arkadaşlar ısırıp gitti.
Yalnızca saatin içindeki yedinci yavruyu bulamamış. Zaten karnı da iyice doyduğu için onu aramaktan vazgeçmiş, çıkıp gitmiş. Evin biraz ilerisinde geniş bir çimenlik varmış. Kurt orada bir ağacın altına yatmış.
Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bir de biz pamuğun kap kapağını tabii açık bırakmıyoruz. Ben e, pamuğu tuttuğum için açık bıraktım ama şimdi kapatıyorum.
Aradan çok zaman geçmiş.
Arkadaşlar kamerayı buraya koyacağım. Pamuğun ne yapıp ettiği gözükecek.
Kapıyı açık görünce küçük yavruyu bulamayıp bir çığlık atmış. Evin içine gelince bir de ne görsün? Masa, sandalyeler hepsi devrilmiş. Perdeler yırtılmış. Yataklar olmuş.
Arkadaşlar bir, biraz böyle duracak.
Yastıklar, yorganlar yere atılmış.
Sonra gelip alacağız pamuğu.
Anne keçi yavrularını aramış ama hiçbir yerde bulamamış. Tek tek bütün yavrularının isimlerini bağırmaya başlamış. Ama yine de kimse cevap vermemiş. Sonunda sıra en küçük yavrunun ismine gelmiş. O zaman ince bir ses duyulmuş.
Duvar saatinin içindeyim anneciğim.
Anne keçi heyecanla duvardaki saatin yanına koşmuş ve yavrusunu oradan çıkarmış. Anne ile yavrusu birbirlerine sarılmışlar.
Arkadaşlar bence bu kadar yeter benim düşünceme göre. Yani çok beklemeyelim. Çıkmıyor. Bu kadar da videomuz. Pamuk bay bay da. Bay bay. Arkadaşlar abone olun. Like atın. Bildirimler kısmına tıklayın.